Hocam kandiliniz mübarek olsun. Efendim teşekkür ederiz. Allah Teala razı olsun sizlerin de bütün bizi dinleyen dinleyicilerimizin de rekayip kandilleri mübarek olsun. Feyzinden ha. istifade etmemizi Rabbim nasip ve müyesser eylesin inşallah Teala. Tabi bütün alemi İslam'ında rekayip kandili mübarek olsun. Recep ayındayız. Recep ilk cuma gecesi, cuma gecesi mübarek. Ee, i̇lk cuma gecesine rastladığı için rekayip gecesi iki gece birden birleşiyor. Dolayısıyla ee, bu gecenin üstünlüğü fazileti Erhseni tahrimden anlatılarken... E, daha da e, artmakta buyruluyor. Ve bir de mübarek gecelerin zaman dilimi itibariyle bilhassa e, Regaip gecesi için e, bunun yeri kesin. Çünkü recep i Şerif'in cuma gecesi ...Receba'yı, perşembeye ilk girişi perşembeye denk gelmediği müddetçe yani yeri garanti. Öbürleri bir gün kayma ihtimali olabilir kayıyor demiyoruz. İhtimal dahilindedir. nedir? Recep-i Şerif Perşembe'ye denk gelmiş olsa kayma ihtimali söz konusu olabilir. E, e, çünkü hilalin görülmesi hava bulutlu olur. Ondan sonra benzeri durum söz konusu olur. Görülmeyebilir. Görülemeyebilir. Bunun içinde kayma durumu da söz konusu olabilir. Dolayısıyla e, bu sene Recep-i Şerif'in girişi önceden olduğu için Regaib gecesinin yeri kesin ve net. Ee, onun için bu gece Regaip gecesi ve Kandili böyle gecelere kandili ifadesi de kullanılmış. Peki neler yapacağız? Biz ahir zamanda yaşıyoruz. Ahir zamanda yaşadığımız için de bir zamanlar benim dikkatim çekmişti. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala'li işte Tamim-i Hazreti-i kitabını hazırlayan zat diğer hazırladığı kitaplara Tamim-i Hazreti-i kitabının e, içine ve hatta kapakların arkasına varıncaya kadar ısrarla bir şeyi... Yazmışlar, nakletmişler, koymuşlar oraya. Nedir o ısrarla yazdıkları diğer kitaplarında kapaklarına varıncaya kadar. Hani içini açıp da belki bulamayabilir, ...kapağını açtığı zaman görsün diye de mi niyet ettiler bilemiyoruz. Biz öyle aynı şekilde e, anlıyoruz diyelim daha doğrusu. Orada gözümüzün içine sokmuşlar. Aynen öyle. İstiğfar, evet, evet. Istiğfar, i̇stiğfar, istiğfar, istiğfar, istiğfar devamlı sürekli. ...benim dikkatimi çekmişti. Bu, e, bu zat ısrarla onu buralara yazdığına göre. Evet. Sonra tabii kitabın içerisinde malumatlar veriliyor, nakiller yapılıyor. Ee, mesela Muhammed Masum Kudüs Hazretlerinden nakiller yapmışlar. Onun mektubat kitabından nakiller yapmışlar. Diğer e, Muhammed Alephami Hazretlerinden, Muhammed Halimi Hazretlerinden, İmamul Abhani Hazretlerinden, Ehl-i kitaplarını hepsinden nakiller yapmışlar. Bunun ehemmiyetini ve e, onu da anlatırken e, yine o nakiller içerisinde Kur'an-ı Kerim'de Hud Suresinin 52. ayet-i kerimesinde meal olarak istiğfar ederseniz imdadınıza yetişirim.'' buyuruyor. Cenab-ı Hak. Bunu da geniş geniş uzun uzun Saadet Ebedi kitabında da bildirmişler ve açıklamışlar. Tabi tüm bu bilgiler birleştirince bugün efendim işte biz hangi tesbihi çekeceğiz, hangi namazı kılacağız? Ee, sualine tabi dinleyicilerimizin de aynı şekilde zaman zaman karşılaştıkları hatta bu hoca da istiğfardan başka bir şey bilmiyor bellemiş onu. E, ee, Körüküzün bellediği gibi derler bizim orada. <laughs> Bellemiş onu aynı şekilde çaya, çorbaya, limon der gibi her şeye de istiğfar diyor. Ve o zaman şunu yakinen anladık ki bilhassa Muhammed Masum Kudüsöğütleri bir nakil yapmışlar. Orada Muhammed Masum sözleri buyuruyorlar ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaman zaman kalbime envari ilahiyenin yani ilahi nurların gelmesine mani olan perdeler hasıl oluyor. Bunun için her gün 70 defa istiğfar okuyorum buyuruyor Resulullah Efendimiz. Bunu naklettikten sonra Muhammed Masum Kutsu Sözleri ki 400 sene önce bu da Hazreti Ömer Radiyallahu torunlarındandır bu zat. Hindistan'da metundur. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nden de mahdunudur. Bu zat buyuruyor ki zaman zaman ta o zaman da aynı şekilde olurmuş. İşte efendim dualarımız kabul olmuyor. Buna cevaben e, orada açıklarken deniyor, deniliyor ki e, duanın kabul olabilmesi için kalple dilin beraber olması lazım. Halbuki e, ağzında eh, yalan, gıybet, dedikodu, memmamlık devamlı sürekli meydana geliyor. Ağızdan bunlar çıkıyor. Kötü sözler çıkıyor. Onun dışında ağızdan haram lokma giriyor, şüpheliler giriyor. Böyle bir ağzın yapmış olduğu dua, en kıymetli dua da olsa, bu regaib kandilinde de olsa, Recep ayında da olsa, Cuma gecesinde de olsa, kendini yırsa, dağın tepesine çıkıp orada feryadı figan etse, allah Teala buna icabet etmez, dönüp bakmaz buyuruyor. Bakmaz. Çünkü haram yiyenin ağzından haram çıkan ve haram yiyen, haram girenin duası kabul olmaz. Ee, bunun için de e, Muhammed Masum Kutuza Suresi'leri buyuruyorlar ki, bizim gibilerin, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 70 defa söylüyorsa bunu, 70 değil 700 defa, hele bu asırda 7000 defa, 70 bin defa oturup estağfurullah minkül ma Allah veya sadece estağfurullah estağfurullah ama bu istiğfarları da Mustafa Bey e, televizyonu açıp diziye bakıp estağfurullah Allah Allah o ne dedi ya estağfurullah o ne dedi ya o neydi ya estağfurullah estağfurullah böyle değil ama böyle değil ama elde numaratör veya tespih bir taraftan da söylemediği halde falan çekiyor ne kadar söyledim beş bin defa söyledim bir faydası oldu mu olmadı çünkü bu zat Muhammed Masum Kudüs suru Hazretleri buyuruyor ki istiğfardan maksat düşünerek, bilerek, gözüyle, diliyle, eliyle, kulağıyla işlemiş olduğu günahların hepsini düşünerek estağfurullah min külli ma kerihallah min kulli ma kerihallah ne demek Allah Teala'nın kerih gördüğü uygun görmediği ne varsa külliyen külliyen Hepsinden ben tövbe ettim, pişman oldum, özür dilerim, beni affet ya Rabbi demektir. Bu manadadır buyuruyor. Buna devam edilirse ve dille gönül birleştiği an, dille gönül birleştiği an, o zaman ya Rabbi dediğin zaman Cenab-ı Hak kulum der buyuruyor. İşin formülü bu. E şimdi ee, biz bu günah yükünün altında ezilmişken, kalp kararmışken, kalpte herhangi bir kıvılcım yokken, Efendim ben hangi namazı kılayım? Hangisini kılarsan faydası olmayacak. Efendim şu kadar Kur'an-ı Kerim okuyayım. Ne kadar okursan oku. istersen başından sonuna kadar hatmet. Gene faydasını göremeyeceksin. Faydası olabilmesi için, faydalı olabilmesi için önce buna devam etmeli. Hani dinleyicilerini soruyorlar işte efendim 30 rekatli bir namaz Recep-i Şerif'te. Evet. Selman Fazil Radiyallahu Anh Hazretleri'ne bildirmişler. E, 30 rekat namaz kıl. Ama bu kaza namazı borcu yoksa günahlarından temizlenmişse ve niyette düzgünse iki rekatta bir selam vererek 30 rekat bu gecede kılabilirsin, yayabilir, başka zamanda da kılabilirsin ve kazaya niyet edip kazaya da kılabilirsin. Zam musuru olarak kafirun ihlas her rekatta da okunur buyuruyor. Hadi şerifte öyle bildirilmiş. Hani bazen dinleyicilerimiz diyor, efendimiz diyor kafirunu bilmiyoruz, başkasını okuyabilir miyiz? Yok öyle bir hakkımız yok bizim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurduysa o, dinimiz ne bildirmişse o. İbadet emredileni emredildiği şekilde yapılır. Yoksa tamam canım sen keyfine göre yap. O zaman benim anlattığım ve benim uydurduğum dine tabi oldum. Olmadı o. ...oturup onu e, öyle yapmalı. Onun için bu gece istiğfar çoğaltmalı. Tabi istiğfardan önce sadaka vermeli. Ee, öğleden sonra mübarek geceler başlar. Bugün öğleden sonra Regaip Kandili gecesi... ...başlıyor. Nereye kadar? İmsak vaktine kadar devam eder. Bu zaman dilimi içinde önce aynı şekilde... E, ...sadaka verilir. İstiğfara devam edilir. Kul haklar varsa telefonla veya başka şekilde yakın mesafede ise gidilip helallaşma yolları aranır. Ondan sonra da istiğfara devam edilir. Cenab-ı Hakk'a yalvarılır. Ve sonra da, sonra da e, bir Fatiha üç ihlas veya bir Fatiha 11 ihlas okunup peygamber bütün peygamberlere on sonra e, hatırlayabildiğimiz İslam alimleri, evliya-i kiramdan onların isimlerini zikrederek bunların ruhlarına hediye edilir. Ve bunları araya koyarak, koyarak bunların hatırı ve hürmetine ya Rabbi işte günahlarımızı affeyle, işte hakkımızda hayırlısını veyle, hayırlısını ihsan eyle diye yalvarılır, dua edilir. Böyle yapılırsa bir neticeye ulaşılır. Yoksa e şimdi piyasada çok. Efendim işte internet vasıtasıyla işte Recep ayında şunu yaptın mıydı kurtuluyorsun. Uçuk kaçık şeyler, mesajlar geliyor falan. E peki sen layık mısın ona? Değilsin. Önce kendini layık hale getirmen lazım. O hale getirirsen olur buyuruyor ehl e talimleri. Yoksa olmaz. İşte evliya-i kiram e, açıyor da her an Allah tarafından kafil değil ki o. Hatta geçenlerde e, bir şey dikkatimi çekmişti de e, işte Evliya-i Keram'dan bir zat işte zaman e, oradaki emiri neyse hastalanmış falan ona demişler ki doktor ilaç falan çarpmışlar. Şey e, Kâret, demiş. Demişler falan bir zat var. Eğer o size dua ederse e, biz dinler şifaya kavuşursun. İşte gönderiyor adamlarını. Davet ediyor. O zaten icabet ediyor. Buyurun diyor. Ben diyor hastayım. bana dua et. Sana dua etsem de kabul olmaz ki buyuruyor. Niçin diyor? Çünkü diyor hapishanelerinde bir sürü mazlum aynı şekilde kimseler yatmakta. Yani zalimsin sen diyor. Ben sana etsem de olacak ki kabul olmaz. Evet. Önce sen tevfikyeye yalvarman lazım. Hapishanede kim varsa hepsini aynı şekilde serbest bırakıyor. Yetmedi diyor. Ondan sonra diyor sadaka dağıtman lazım. Onlar da dağıtıyor. Efendim diyor yaptım bunları. Bir de pişman olma, özür dileme. Ama samimi olarak diyor. Laf olsun diye değil. Ama sana adam hakikaten samimi olarak tevbe, tevbe istiğfar ediyor. O zat da sadece elini açıyor. Ya Rabbi diyor bu günahta e, ve isyanda azıttığı için, haddi geçtiği için nasıl bunu böyle hasta ederek zelil ettiysen, tevbe ettiyse, samimi, e, samimi ise, samimi ise bu yaptıklarından sana karşı samimi ise bunu da aynı şekilde diyor. Hani sıhhat, afiyet vererek tekrar diyor aziz eyle. O anda iyileşiyor. O anda iyileşiyor. İşte hükümdar tutuyor işte bir sürü altınlar falan veriyor. Onlar da kabul etmiyor, reddediyor. Dışarı çıkınca efendim diyor. Alıp da diyor fakirlere verseydiniz olmaz mıydı? O anda şöyle kenarda böyle çakıl taşlar varmış. Şöyle onlara bir nazar ediyor. Hepsi altın, gümüş neyse onu veriyor. allah Teala bize bunu ihsan etti. Böyle bir ihsana kavuşan kimse gider de aynı şekilde bir emirin, bir hükümdarın, üç beş ayın şekilde ihsanına dönüp bakar mı buyuruyor ve yakışır mı? Ben sahibimi bırakıp da onun vereceği üç beş kuruşa bakılır mı? Bana bunu ihsan etti Rabbim diyor. Yani nazar ettiğim zaman aynı şekilde Cenab-ı o çakıl taşlarını al çakıl taştan altına çeviriyor. İhtiyacım yok diyor benim. Benim ihtiyacım yok. Ben onun gönderdiğinden razıyım. Bana itirazım söz konusu değil. İşte öyle olursa, öyle olursa hani baktığın zaman çakıl taşları da aynı şekilde altına olur. Şeyde e, bu eee TGRT İhlas Filmcilik çevirdiği diye bir şey Hazretleri'nin filmini çevirdiği onun hayatını anlatıyor. Ekrana da aktarmışlar onu. Film konusu da şey yapmışlar. Ee, şimdi Fuday bin İyad Hazretleri ee, orada işte elinde Yahudi ısrar ediyor. Ben diyor hakkımı helal etmem. Ee, işte helal edebilmem için diyor bana diyor altınlarımı vermen lazım falan. Evde diyor altınlar var. Elimi teslim et. on sonra ben sana edeyim. E, hakkımı helal edeyim. Gidiyor. O minderin altında altınlar diyor. Elini sokuyor çıkartıyor. Hepsi şey. Altın. altın. Adam diyor ki bir dakika bir dakika diyor. Ben Tevrat'ta okumuştum diyor. Yahudi ya. Hakiki tövbe edenin elinde diyor. Çakıl taşlar altın olur. Sen hakikaten tövbe etmişsin pişmansın. Ama ondan sonra <laughs> diyor ki bunun diyor sırrı ne? Fıday bir Nihat Hazretleri bazı şeyler anlatıyor. Ondan sonra adamın niyeti altın olduğu için gidiyor su kenarına çakıl taştan alıyor. Bir şeyler okuyor okuyor bakıyor. Yok diyor yalan söylemiş diyor. Geliyor diyor ki olmuyor. <laughs> Bence <laughs> kalbini düzeltmen lazım diyor. Olmaz diyor. Senin maksadın altın. Maksadın Allahu Teala olmalı. O zaman aynı şekilde değişir. İşte böyle mübarek gece ve böyle mübarek zaman dilimlerinde Recep ay kendisi mübarek. Recep Allahu Teala'nın ayıdır. Şaban benim ayımdır buyuruyor Resulullah Efendimiz. Ramazan da ümmetimin ayıdır. Ve hatta Zinun-u Misri Hazretleri işte e, Şaban, e, Recep tohum ekme. Şaban sulama ee, recep Şerif de şey, Ramazan-ı Şerif de e, biçme hatas zamanı diye çok güzel böyle tanımları ve tarifleri olmuş. Dolayısıyla Recep ayında şimdi tohum ekeceğiz. Bizim de en çok ihtiyacımız olan e, istiğfardır. Buna devam edeceğiz. Ha bunlar yaptıktan sonra kaza kılabiliriz, Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz. Ondan sonra helallaşabiliriz. Tebrik ve telefonlarımızı aynı şekilde iletebiliriz. Ve buna ilaveten e, çok sevdiğimiz e, bir arkadaşımızı kaybettik. Burada holdingde, İhlas Holding'de çalışan bir arkadaşımız, dün kaybettik, ee, Ahmet Koç. Ee, bugün cenaze namazı bugün var. Cenaze namazı var. E, çünkü e, bu kardeşimizin, bu arkadaşımızın e, bir özelliği vardı, tamam çalışmasının dışında. E, bu Türkiye Gençliği'nin vermiş olduğu İslam işte Alimler Ansiklmesi, Evliyalar Ansiklmesi'ndeki resimlerin, ben yakinen kendisini biliyorum. Suriye'ye gitti. Orada Mevlana Abdübadadi Hazretleri dahil olmak üzere. Oradaki yatan bütün Evliya-i Kiram'ın kabirlerinin başına giderek tek tek fotoğraflarını da çekmişti. Ee, Baya aynı şekilde zahmetli meşakkatli olmuştu falan. Çok emeği vardı. E ee, Şimdi karşılığını inşallah teala, e, göreceğiz. E, görecek. E, e, bugün cenaze namazı kaldırılıyor. E, Marmara evleri birinci kısım e, camiinde e, cenaze namazı kılacak. Eyüp'te de, e, de, e, de defnedilecek. allah Teala rahmet eylesin öğrenamazından namazından sonra. Namazından sonra, ikimden evet. sonra değil, öğren namazından sonra cenaze namazı kılınacak. allah Teala rahmet eylesin, ha. geride kalanlara da sabırlar ihsan eylesin. Ha. Niyazında bulunuyoruz ha. efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz.